Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Selbihan. Mucizem kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Ee, biliyorsunuz bugün sekiz Mart Dünya e, Emekçi Kadınlar Günü. Kadınlar Gününüz kutlu olsun demeyeceğim. Çünkü bu tarz e, günler, e, anlamlı günlerin bazıları e, kutlama yapmak için değil, tamamıyla farkındalık oluşturmak için e, günler ve e, bilgi amaçlı, deneyim amaçlı etkinliklerin yapıldığı günler olduğu için e, kutlama yapılmasının veya Kadınlar Günü'nün kutlu olsun, işte Engelliler Günü'nde de Engelliler Günü'nün kutlu olsun e, diye kutlama yapılmasını ben pek hoş karşılamıyorum. E, bugün sizlerle birlikte e, Tekirdağ'da yapılacak olan bir yürüyüşe katılacağız. Hem e, Türkiye'de engelli olmak hem de bir kadın olmak, e, buna aslında birazcık ilgi çekmiş olacağız. Bakalım nasıl geçecek. Ben de sizler kadar çok ama çok heyecanlıyım. Birazcık vlog tadında bir video olacak. Ee, ben öncesinde alışveriş merkezinde bir iki ufak işim var, onları halledeceğim. Zaten Tekirdağ'da, e, Tekirdağlı e, takipçilerim bilirler. E, Tekirdağ A V M var. Onun önünden başlayarak meydana kadar sürecek bir yürüyüş olacak. Hem e, farkındalık amacıyla hem e, kadın e, sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü farkındalığı sebebiyle hem de e, hem kadın hem e, engelli olmayı e, vurguladığımız bir yürüyüş olacak. Bilmiyorum, e, bu tarz etkinliklerin çoğalması, farkındalık amacıyla yapılan etkinliklerin çoğalması benim için gerçekten çok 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 kıymetli. Biliyorum ki e, Mucizem kanalını seyreden siz e, değerli dostların da e, böyle etkinlikler olması ilgisini çekiyor. Şimdi e, Türkiye'de gerçekten e, hem engelli olup hem de bir kadın olmak çok zor. Hem kadın olup hem engelli olup hem de e, çalışan bir kadın olmak bununla birlikte çok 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 daha da zor. Yani mesela e, bazı e, engelliler var, fabrikada da çalışabiliyor, farklı iş sahalarında da engel durumlarına göre çalışabiliyor ve e, normal hanımlar, normal hanımefendiler sırf kadın oldukları için normal hiçbir şey, hiçbir engelleri olmamalarına rağmen mobbinge uğrarken hem engelli olup hem de e, çalışan bir kadın olan arkadaşlarımı hiç hiç düşünemiyorum bile nasıl bir mobbinge maruz kalıyorlardır. İş yerlerinde e, bütün bu dezavantaj avantajların beraberinde nasıl zorlanıyorlardır? Ben hiç e, düşünmek bile istemiyorum. E, hani siz, bu tarz bu durumda olan arkadaşlarımın sizlerin yerine kendimi koyuyorum. Ya gerçekten çok çok zor bir durum. Biliyorsunuz bende de görme yetersizliği var. E, sizleri anlamaya çalışıyorum. Böyle üçü bir arada, üçlü combo olanların hem engelli hem bir kadın hem de farklı e, sektörlerde çalışan.
Yani mobbinge maruz kalıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Büyük zorluklar çekiyorsunuzdur diye düşünüyorum. Tabii ki iş yerinden iş yerine, engel durumundan engel durumuna değişkenlik gösterir bunlar. Bir de e, Kadınlar Günü'nün e, bir de dikkat çekilmesi gereken bir noktası var. Özellikle niye kutlamayalım diyorsunuz diyorum. E, biliyor musunuz? Çünkü e, bunun hikayesini artık herkes duymuştur diye düşünüyorum. İşte fabrikada bir yerde mahsur kalan bir sürü e, kadın çok kötü bir şekilde can verdi. E, ve bu e, olaydan sonra sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü e, farkındalık günü olarak e, bir şeyler yapılmaya, duyarlılık e, sağlanmaya başladı diyeceğim. Çünkü bunu telaffuz ederken bazıları kutlanmaya başladı diye anlatıyor. Hayır, farkındalık oluşturulmaya başlandı. E, bir şeyler yapılmaya başlandı. Yani acıklı bir hikayesi var. Bir de hepimizin bildiği, sürekli gündemde yer bulan kadına şiddet ve kadın cinayetleri var. Ve tacizler var, affedersiniz tecavüzler var. Var da var ve e, kapalı kapılar ardında, kapalı çatılar altında bir sürü kadın, binlerce e, kadın şiddete uğrayıp, sadece hani fiziksel şiddet olarak algılamayın bunu. Psikolojik ve sosyolojik şiddete uğrayıp e, sırf çocuklarım deyip sesini çıkarmadan yaşayan kadınlar var. Veya iş yerinde mobbinge uğrayıp başka yerde iş bulamam korkusuyla e, yöneticilerine katlanmak zorunda olan e, kadınlar var, hanımlar var. Yani e, umarım gün geçtikçe en far, engelli farkındalığı adına hem de kadına şiddet e, durumları için yeterince farkındalık çalışmaları yapılır ve e, yavaş yavaş bilinçleniriz, yavaş yavaş e, artık toplumca kendimize gelmeye başlarız diye düşünüyorum. E, o zaman e, ben şimdi dışarı çıkıyorum. Sizleri de yanımda götürüyorum. Lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve eğer videolarımı faydalı buluyorsanız içeriklerimi beğenmeyi unutmayın. Görüyorum ki abone olmadan e, izleyen seyircilerim çok. Sizlerden ricam unutmayın abone olmayı. Eğer bin aboneyi geçersek çok güzel bir video hazırlığı içerisindeyim. Sizlere bir şiir dinletisi hazırladım. Hatta bir cümlelik bir ip ucu vereyim. İstanbul'u dinliyorum. Devam ediyoruz. sekiz Mart Dünya Kadınlar, Emekçi Kadınlar Günü sebebiyle böyle toplandık. Burası şu anda Tekirdağ A V M'nin önü ve hep birlikte yürüyeceğiz. Böyle çiçekler veren, e, çiçek gibi kızçeler gördüm az önce. Böyle tatlı, güzel bir ortam.
Video başında sizlere söylemiştim. Ee, burada kadın olmak zor, fakat engelli bir kadın olmak çok çok daha zor. Aslında e, bugün farkındalık günü ama e, ben şanslıyım, biraz daha az görüyor olmama rağmen aktifim. Fakat e, birçok arkadaşım var, tanıdığım var. Böyle sokaklarda değil çekim yapmak, dolaşamıyorlar bile. Onlar adına bu videoyu sizlerle paylaşıyor olmak e, beni çok mutlu ediyor. Bence bu kanal hepimizin eseri olacak. Lütfen abone olup takip etmeyi unutmayın. Şu anda basın toplantısındayız. Yürüyüş yapıldı. Tekirdağ Köprübaşı'ndan, Tekirdağ A V M'nin oradan ve basın e, toplantısının yapıldığı alana doğru geldik. Şu anda hem TikTok'tan yayın yapıyorum hem de vlog için görüntü alıyorum. Sesler yine yükseldi. Bakın TikTok'tan da beni lütfen takip etmeyi unutmayın. Size de göstereyim, bu şekilde vlog görüntüleri alıyorum mutlaka. Bu sebeple yetiştirebilirsem akşama e, Mucizem YouTube kanalımda farkındalık adına e, içeriklerimi. Şu anda Tekirdağ Tarihi Valilik Binası önündeyiz. Burada e, günün anlam ve önemi konuşmaları e, ve İstiklal Marşı, çelenk töreni vesaire e, yapılmaya devam ediyor. Kalabalığın bir kısmı azalmış durumda.
Değerli misafirlerimiz, kıymetli basın emekçilerimiz, sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyoruz.
Çelenkler de diğer uçta.
Program akışını arz ediyorum. Türk Kadınlar Birliği çelenginin anıta sunulması, Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları'nın çelenginin anıta sunulması, AK Parti Kadın Kolları çelenginin anıta sunulması, Cumhuriyet Halk Partisi İl Kadın Kolları Başkanı Sayın Büşra Nur Pelen'in konuşması, Milletvekili, Milletvekilimiz Sayın Nurten Yontan'ın konuşması, Türk Kadınlar Birliği Başkanı Nuran Ülker'in konuşması, kapanış.
Şöyle kenarlarda araçlar bekliyor. Ee, Büyükşehir Belediyesi'nin e, oraya gidecekmişiz. Ama bu kalabalığa yeterli olur mu? Tabii ki bilmiyorum. Şimdi Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin paneline geldik. Henüz herkes oturuyor. Daha başlamadı.
Giresun Üniversitesi'nin kadın bir rektörü vardı o dönem. Sayısı azal, diyorum ya, üniversitelerde kadın rektör sayısı azaldı. Şimdi Giresun'da da bir erkek rektör var. Ee, Giresun Üniversitesi tüm e, bölümlere, tüm öğrencilere, tüm birinci sınıflara ben toplumsal cinsiyet eşitliği dersi vereceğim dedi. Orada güzel bir kadın örgütlenmesi de vardı. E, kadın araştırmalı mer- araştırmaları merkezindeki hocalar müfredatı hazırladılar. Bu dersi verecek olan hocaları eğittiler. Son derece güzel bir ortam oluşturuldu. E, konuşan, yani o eğitimlere gelen akademisyenler de bunlardan çok, son derece etkilendiklerini, ufuklarının açıldığını söyledi. Dersler başladı. E, ben bu müfredatta yer alan hocalardan birisiyle, bir kadın hocayla konuşmuştum. Hani derste Giresun gibi bir yerde hani öğrencilerin kendilerine konuşma ortamı verildiğinde nasıl anlattıklarını, nelerin ortaya çıktığını, ders sonrasında odasının dolup taştığını, işte ikinci sınıflardan öğrencilerin de hocam biz de bu dersi almak istiyoruz diye geldiklerini, kendilerinin evlerde yaşadıkları işte e, e, cinsel şiddet olabilir, ensest olabilir, bu tip olayları anlattığını e, bana aktarmıştı. E, toplumsal cinsiyet eşitliği dersi bu şekilde devam ediyor. Ama bir müddet sonra, çok kısa bir müddet sonra maalesef e, o erkek egemen ortamda erkeklerin kaşları kalkıyor. Ne oluyor burada? Burada garip bir şeyler oluyor. Bir, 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 bir değişim var. Bir öğrenciler düşünmeye e, başladılar falan e, diyorlar. Ve öğren- hocaya da, bu benim konuştuğum hoca kendisine de bir takım işte ayağını denk al şeklinde e, sözlerin gittiğini aktarmıştı bana. Bir yıl sonra bu dersin yanına seçmeli ders olarak kadın ve aile hayatı ve iş ahlakı dersleri ekleniyor. Deniyor ki işte bölümler kendileri karar verecekler. İsteyen toplumsal cinsiyet eşitliğini alacak, isteyen kadın aile hayatını, isteyen iş ahlakı dersini alacak. Bölüm başkanları tabii öğrencilere bu, yani seçmeli, sözde seçmeli. Buna genellikle bölüm başkanları karar veriyor. Ve bölüm başkanları da e, kadın aile hayatı ve iş ahlakı derslerini aldırtıyorlar. Kadın aile hayatı dersinde okutulmak üzere hazırlanan bir kitap var. Bu kitapta ilahiyatçıların da yazmış olduğu makaleler var. Ve bu makalelerde örneğin kadınların devlet başkanı olamayacağı, siz demin devlet başkanından bahsettiniz Candan Hanım, ee, ya da kadınların hatta eşlerinden izin almadan çalışmalarının caiz olmadığı, kadınların mirastan yarı pay almaları gerektiği, Ee, ya da kadınların tanıklıklarının eşit sayılmayacağı gibi şeyler anlatılıyor. Hani iş ahlakı dersinde de mesela faizin haram olduğu anlatılıyor. Yani milliyetçi ve muhafazakar bir bakış açısıyla e, hazırlanmış bir ders müfredatı var orada. Yani yaklaşık iki üç yıl içerisinde bu e, Özgecan Aslan'ın ölümünden sonra kadın meselesinde oluşan duyarlılığın nasıl tam tersi bir hale çevrildiği, hani milliyetçi, muhafazakar bir gündemle oranın nasıl doldurulduğuna dair e, bu bana e, çok çarpıcı bir örnek olarak geliyor. E, orada benim o konuşmuş olduğum hoca hala işte kendi bölümünde, az sayıda bölümde veriliyor toplumsal cinsiyet eşitliği dersi. Orada o dersini vermeye devam ediyor. O dersi alan öğrenciler gerçekten bundan etkileniyorlar. Ee, ama pek çok bölümde de dediğim gibi ders diğer e, to, kadın aile hayatı e, demin anlattığım e, şekliyle e, anlatıyor maalesef diyeyim ve burada bitireyim. Sonrasında ikinci turda devam ederiz. <laughs>
Çok Çok teşekkür ederim. E, şimdi ben bir dönem YÖK'te çalışmıştım. Bahsettiğiniz e, toplantıyı çok net hatırlıyorum. Burada ismini de almış olalım. Bugün aslında moderasyonda kendisini davet etmiştik. Yıldız Ecevit hocamız bulunacaktı. Ee, şeyde bu o, toplumsal cinsiyet eşitliği dersleriyle ilgili olarak da işte Feride Acar'ın, e, Yıldız Ecevit'in bulunduğu bir e, ekip bu derslerin hem içeriğini hem e, nasıl verilmesi gerektiğine dair uzun e, çalışmalar yapmışlardı. Ama sonradan e, o tamamlanamadı.
Ufak bir not ekleyeyim. Yani bu iki bin on beşte kurulan bir birim var YÖK'te.
Evet.
Kadın e, çalış Kadın Araştırmaları Birimi iki bin on beşte kuruluyor ama bugün web sitesine baktığımızda maalesef en son iki bin yirmi ikide işte yurt dışından bir haberin girişi yapılmış.
Evet. Evet.
Yani her şeyin ne kadar e, yani e, kadüpleştirildiği, e, bir kenara atıldığını gösteriyor. YÖK'te toplumsal cinsiyet diyerek arama yaptığınızda o belgeler bile kaldırılmış. Artık toplumsal cinsiyet eşitliğini neredeyse hani kağıtlarını, her şeyini yakmaya çalışıyorlar e, mecazi olarak. Öyle bir noktadayız.
Evet, çok haklısınız. Tabii kampüslerin herkes için güvenilir ortamlar olması çok önemli. Kampüs yerlerinin tercih edilmesinden başlayarak bunun yapılması. Yani dağın başına kampüsü yaptığınızda oraya kadın öğrencilerin nasıl gideceğine dair bir e, hesaplama yapılmadığı için e, e, siyasetçiler ve bunu yapanlar tarafından o yani konuyu oraya getirmiş olmanızı ayrıca çok e, mutlu oldum.
iki bin on iki yılında ben iki bin sekiz iki bin on dört yılları arasında YÖK'teydim ve kadın istatistikleri toplanmıyordu. iki bin on iki yılında kadınlara dair istatistiklerin toplanması için YÖK'ün istatistikleri de aslında iki bin dokuz yılında toplanmaya başlandı ama o zaman zar zor yaptırabilmiştik ve bununla ilgili üniversitelerden veri toplanmıştı. Şimdi YÖK istatistikleri oldukça iyi bir duruma gelmiş. Büyük bir kısmı şeffaf bir şekilde açıklanıyor ama genellikle de YÖK başkanlarının ağzından onları duymak çok onları prestijli hale getiriyor. Çünkü daha değerli kılınmış oluyorlar. En son e, zannediyorum on beş gün önce YÖK Başkanımızın açıklamasında Türkiye'de kadın akademisyenlerin Avrupa'daki ülkelerden çok e, önde olduğunu e, söyleyen bir e, yaklaşımı vardı, e, açıklaması vardı. Orada tabii ki şeyi biliyoruz, yani az önce söylediğiniz gibi rektörler, dekanlar, rektör yardımcıları, dekanlar, bölüm başkanları, genel sekreterler, üniversitenin bütün süreçlerinde olan sadece sayısal olarak diğer zorlukları biraz sonra hocalarımızla konuşacağız. O konulardan bahsetmek yok. O konularda da en kolay cevap kadınlar yöneticilik istemiyorlar. Ve, ve, ve bu cevaplara ben her seferinde diyordum ki ben istiyorum ama <laughs> yani e, klişe e, sözler e, devam etmiş oluyor. Şimdi bu şekilde ilk turu tamamlamış olduk. Ben ikinci turun ilk sözünü yine Müsem, Müsemma Hanım'a vermek istiyorum ve e, madem Tekirdağ'dayız, e, Tekirdağ'da ve Trakya bölgesiyle ilgili olarak kitapta yer alan on iki kadın e, araştırmacının, bilim kadınının e, neler yaptığı, buralarda nasıl araştırmalar yaptığına dair biraz böyle sizin bildiğiniz bölgelerden e, bir takım bilgiler e, almayı bekliyorum. Sözü size veriyorum.
Ya çok, e, şimdi Türkiye'nin her yerinde yapılmış saha çalışmaları var bunlar. Biraz da bunu gözettik aslında ama Trakya'da çalışan iki bilim kadını var. Ama hani Trakya'nın e, Türkiye'nin parçası olmasının dışında İstanbul'a yakınlığının lojistik bir kolaylığı var. Tabii aynısı Ankara için geçerlidir. Muhtelif altmışlardaki kültürel antropoloji projelerin çoğu köy konulu. Onların hepsi Ankara'nın çevresinde yapılır. Trakya'da e, çok eski bir toprak parçasındayız. Değil mi? En nihayetinde Türkiye genel olarak öyle. İşte ikide bir deprem oluyor. Eski olmakla beraber hareket halinde. O da tesadüf değil bu kadar çok depremin olması. Bunlar hep bilimin konuları. E, jeolojik olarak da çok, e, kitapta aslında hangi bilim dallarının olduğunu da söyleyeyim. İşte Fahira Battalgazi'den bahsettim. O e, zooloji, e, paleontologlar var. Paleontoloji fosillerle yakından ilgilenen ve aslında çok yavaş yavaş ama kararlı adımlarla ilerleyen bir bilim dalı. E, deprem çalışan birisi var. Arkeolog iki kişi var. E, bir de e, muhtelif e, flora gruplarını çalışmış birisi Asuman Baytu.
O, yani şimdi Feza Güner bugün hocayla konuşurken tabii şeyi sormamak büyük bir hata olurdu. Hani evden çıkarken mesela çantasına çarşaflar koyuyor. Çünkü hani nerede kalınacak? Hemen gidilip dönecek mi İstanbul'a? İşte o zamanlar navigasyon, cep telefonu falan gibi ölçme, a, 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 ölçmeye yarayan herhangi bir alet olmadığı ya da var olanlar kolay olmadığı için işte mesela küçük çekmeceden sonra şu kadar kilometre sonra diye, e, bir, bir işte üniversitenin tahsis ettiği bir araba var. E, Trakya ile ilgili çok cici ayrıntılar var kitapta ama ta sadece Trakya'da da değil. Mesela aslında bir saha çalışmasını anlamak isteyince insan şeyi de görüyor. Ee, Mübeccel Kıray, e, Türkiye'nin en iyi bilinen sosyologlarından bir tanesi. Ereğli'ye demir çelik fabrikası yapılmadan önce bu ilginç. Devlet Planlama Teşkilatı Mübeccel Kıray gibi birine gidip biz buraya bu işi yapacağız, bu çok büyük ölçekli bir iş, peki burayı nasıl etkileyecek diye saha çalışması yaptırıyor. Bu büyük bir şey. Ee, ve aslında biraz daha deşince hani bunu kitaplardan öğrenebiliyorsunuz ama işin arkasında sadece bir kişinin olduğunu e, anlamak mümkün. O ayrıntı kitapta yer almıyor. Ee, başka yerlerde vardı ve ben şifaen öğrendim kim olduğunu. D P T içinde çalışan birisi, ya bu demir çelik fabrikası çok büyük toplumsal bir değişim anlamına da gelir ve demir çeliği, Ereğli'deki demir çeliği tek bir örnek gibi düşünün. Ee, kurumlar işin içine girdiği zaman, yani bu bilim insanları danışmanlık da yapıyorlar, devlet kurumlarıyla ortak çalışmalar yapıyorlar. Kim bu devlet kurumları? Maden Tetkik Arama, Devlet Su İşleri e, gibi e, işte baraj yapılacak, kazı başlamadan önce bir jeoloğa ihtiyaç var. Jeolog oraya gidip arazinin uygun olup olmadığını söyleyecek. Orada da bir kadın var. E şeyi gözünüzde canlandırabilirsiniz yani hani D S İ'de bir kadın ama İstanbul Üniversitesi'nin hocası, işte Ankara Üniversitesi'nde bir sosyolog, Manisa'nın köylerinde çalışıyor. Peki bütün bunlar bize ne gösteriyor? E işte sene ne zaman? İşte otuz yedide dedim ya tatlı su balığı çalışmaya kalkmış gitmiş. Şey düşünün, tatlı su balığı çalışmak ne kadar öncelikli olabilir ki diye düşünebilirsiniz. Bu hata olur ama düşünebilirsiniz. Ee, ve Trakya'da bir kadın bitki topluyor. Atife Dizer, Numulitler ne bileyim ben üç milyon yıl önceden beri oradalar yani hani onları topluyor. Biri Ereğli Demir Çelik e, burayı ne kadar değiştirecek diye altmışların başında bunu yapıyor. Öbürü deprem çalışıyor. Aslında bütün bu çalışmalarına dikkatle bakınca şeyi anlıyorsunuz. Daha bunu ön söze yazdım ben. Böyle olanakları henüz tam anlaşılmamış, imkanları hani böyle yeni bir ülke kurduk. Peki ne var burada? Bunun içinde ne var yani? Hani hangi bitkiler var burada?
Durum tespiti.
Değil mi? Durum tespiti. Ama bu on yılda bitecek bir şey değil. on yıl, yirmi yıl, otuz yıl. Şimdi bu kadroların şey bir lüksü yok. Burayı sadece hani erkekler de bu işi daha iyi yapıyor falan. E, onları ittirelim de onlar bu alanları fethetsinler gibi bir şey yok. Bu topyekün bir mücadele.
Bu en birinci oturumda dediğim gibi anlatıldı. Muhtelif şekillerde anlatıldı. Biz bunu anladık. Ama belli ki ne <laughs> kadar çok anlatılsa o kadar farklı prizmaya benzetiyorum ben bunu. Şimdi ben de bir işin içindeyim ya. Cumhuriyet tarihi çalışmışım. Böyle biliyorum yani, ben onu biliyorum. Böyle bakıyorum, yok değil. Öyle değil yani. Hani biraz daha derinde, biraz daha derinde. İşte o derindeki ayrıntıların ortaya çıkmasının çok kıymetli olduğunu düşünüyorum ben. Ve o ayrıntılardan biri de işte ne bileyim Küçükçekmece'de, Çatalca'da, Süleymanpaşa'da yapılan numune çalışmaları. Onu öğrencilerini oraya sürüklediğini düşünün. O böyle e, çok komik ayrıntılar da var kitapta tabii. Aha, toparlayayım. on iki bölüm dedim. Her bölüm ele alınacak e, bilim insanının kendi sesiyle açılıyor. Onu gözettik. E, önce onu bir, önce onu bir duyalım diye. İşte Halet Çambel, her hepsine alıntı yaptık. Bazılarından alıntı bulmak hiç kolay bir şey olmadı. Hani kırk iki yıl hocalık yapmış birisi arkasında hiçbir şey bırakmaz mı? Mutlaka bırakmıştır. Hiç kolay olmadı onları bulmak. Personel dosyalarına girdik, mektuplar bulundu vesaire, izinler alındı. Ee, Halet Çambel en çok bilinen isimlerden biri gibi geliyor bana. Sonra bir baktım otuz yaşın altındaki çoğu insan bilmiyor Halet Çambel'i. Ee, anlatmak gerekiyor. Tabii Halet Çambel'in kim olduğunu biraz olsun anlatmak için zaman ayırmamız gerekiyor. Çaba sarf etmemiz gerekiyor. Onun çok tatlı bir hikayesini, yani bun-, bunlar böyle hani böyle bu anlattıklarım sahada kitabında yer alanlar böyle aa ne tatlı kitapmış hani okuyayım kenara koyayımın ötesinde böyle bizi bugünümüzü çok ilgilendiren şeyler bunlar. Hani iki alıntı yapacağım hatta. Halet Çambel e, Alman hocasıyla işte Karatepe, bugün Osmaniye'de olan yerdeki Hitit kalıntıları ilk bulunduğu zaman onlar ilgili makaleyi yayınlıyorlar ve Alman hocanın işi bitiyor. Çünkü daha fazlasını yapmak zorunda değil ama Halit Çambel asistanlığı döneminde ve makaleyi yayınladıktan sonra böyle geriye dönüp bakıyor. Peki bunlar ne olacak? Hani dev gibi kayalar var orada, taş bloklar. Açık hava müzesi orası bir nevi, o onu görüyor. Hani makaleyin bitti mi şimdi? Hani bunlar, peki ben yapmazsam kim yapacak bunu diye. Bir de Mübeccel Kıray'dan bir alıntı. Ee, onu da bu, bu kitapta yer aldığı için çok mutluyum açıkçası. İşte Atatürk on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde vefat haberi gelene kadar o son günler biraz durumun kötü olduğu biliniyor. Basında yer alıyor. İzmir Kız Lisesi'nde öğrenci Mübeccel Kıray. Liselerde var bu arada kitapta. Erenköy, Kandilli, İzmir Kız Lisesi. E, en sonunda işte on Kasım'da vefat etti haberi alınınca böyle büyük bir matem e, ve bir tedirginlik, şaşkınlık. Ne olacak şimdi? E, o kendi lisedeki bir öğrencinin kendi arkadaşlarıyla arasında şey konuştuğunu düşünün. Hani bir telaş yok, panik yok. Hani, hani bu kadar böyle hani öyle anlatıldığı da oluyor ya bu dönemin. Hani böyle gayet böyle sert, otoriter falan böyle. Öyle değil anlaşılan hissiyat. Onu bir anlamak lazım yani ne olduğunu. Bir birbirlerine bakıyorlar. Yaş on altı on yedi yaşındaki genç insan düşünüyor. Ne olacak peki şimdi? Öbürü diyor ki şu ana kadar ne oluyorsa aynen o devam edecek.
Bir, bir hayatımız değişmeyecek. Yani ne yapılıyorsa buna aynen devam edeceğiz. Tamam, onu vermiş demek ki Cumhuriyet bu kuşağa otuz sekize gelene kadar. E, onlar altmışta işte Ereğli'de görüyoruz bu insanı, e, dev bir araştırma yaparken. E, ve sonra tabii artık oraya girmeyeyim. E, işte, e, ODTÜ'den atılırken görüyoruz, İTÜ'den atılırken <laughs> görüyoruz, Marmara Üniversitesi'nden. Bir de böyle bir akademik dünyadan yapılan büyük, e, şeyler.